Selam dostlar. Bugün 2+1 giriş kat dairemizi tanıtacağız. Ayrıca şöyle bir rampamız da mevcut. Engelliye veya yaşlılara uygundur dairemiz. Şöyle devam edelim isterseniz Anıl Bey. Direkt girişte sağda dairemiz. Daha tamamen %100 tamamlanmış değil. Yapım aşamasında, yani birkaç hafta içerisinde aynen son dokunuşlar. Sonrasında tamamlanacak. Burada banyomuz var direkt girişte solda. Dairemiz 2+1.
Gördüğüm en geniş odalardan.
Evet, odaları çok geniş. Artı ferah. Yerler parke. Camlar PVC.
Camlar da Fırat'tan kullanılmış. Bu güzel bir detay.
Hı.
Kapılarımız lake.
Evet, şöyle bir geniş salonumuz var. Şöyle geniş bir salonumuz var. Bayağı geniş. Buradan direkt balkona çıkılabiliyor. Balkona kapısı var. Balkonda gayet güzel, geniş. Ferah bir balkon. Şöyle eşyalar olduğu için mutfağa içeriden gidelim.
Kapatalım.
Tezgahımız gayet kaliteli. Dolaplarımız da gayet kaliteli. Hiçbirinde herhangi bir sıkıntı yok. Daha dediğim gibi tamamlanmış değil. Tamamlandıktan sonra gayet güzel bir yere dönüşeceğine inanıyorum. Balkona çıkıyor burası yine. Şöyle. Yine.
Daha yeni olduğu için biraz zor açılıyor.
<laughs> Ya da ben açamıyorum, bilemeyiz.
Zamanla alışacaktır. Alışsın.
Evet. Bugün 2+1 giriş kat dairemizi tanıttık. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Altınova'dan herkese selamlar.